Yeniden merhaba sevgili arkadaşlar. Coğrafyanın artık son konusundayız. Türkiye'de turizmi anlatacağız bugün. Turizmle alakalı aslında şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok fazla turistik yerimiz var. Şimdi bunların hepsini ezberlemeniz zaten çok zor. Olabildiğince tabii ki şıklarda ÖSYM'nin en çok kullandıklarını mutlaka listeler halinde size burada vereceğim. Hepsini söylemeye çalışacağım ama hepsini de söyleyemeyebiliriz. Çok da zaman alıyor aynı zamanda. Siz bu listeleri mutlaka alın. Göz aşinası olmaya çalışın. Sorular çözdükçe yavaş yavaş oturmaya başlayacak. Ama dediğim gibi çeşit çok olduğu için, çok fazla kültür ve uygarlık yaşadığı için ülkemizde, o yüzden de olabildiğince sorular üzerinden gidin diyeyim ben size. En kolay tavsiyem bu olur. Ezberlemeniz zor çünkü. Peki. Şimdi turizm adına şunu bileceğiz öncelikle. Turizm, bakın bir önceki dersimizde ben size ticaret anlattım değil mi? Bizim bacasız sanayimizdir. Niye bacasız sanayi diyorsunuz hocam? Çünkü şimdi bizim dış ticaret açığımız var demiştik. Dış ticaret açığımızı kapatabilmemiz için ya sanayimizi geliştireceğiz ki rekabet gücümüz çok düşük değil mi? Diğer ülkelerle, Avrupalı devletlerle baş edemeyebiliyoruz. Ya da Çin'deki ucuz iş gücüyle baş edemeyebiliyoruz. Çin'in potansiyeliyle, üretimiyle baş edemeyebiliyoruz. O zaman benim bir an önce döviz girişi sağlayabilmem için ülkeme ne yapmam gerekiyor? Turizmi canlandırmam gerekiyor. Turizmle beraber dış ticaret açığı kapanmaya yaklaşabilir. O zaman dış ticaret açığını kapatmak için aşağıda verilenlerden hangisi yapılabilir denildiğinde turizmin geliştirilmesi doğru cevap olarak veriyor. Daha önceki sınavlarda da verdi, dikkat edin. Peki, şimdi turizmi birkaç başlıkta inceleyeceğiz. Mesela kültür turizmi diyeceğiz, dini turizm diyeceğiz, sağlık turizmi olarak vereceğim ya da UNESCO'nun kültürel miras listesinde olan eserleri mutlaka konuşacağız. Öncelikle şundan bahsedelim. UNESCO'nun koruma gerektiren, yani daha doğrusu somut olmayan kültürel miras listesi dediğimizde öncelikle hangisini biliyoruz arkadaşlar ki en son eklenen, unutmayın bunu, günceldir. Şeyde çıkmayabilir, coğrafyada çıkmayabilir ama güncelde gelebilir. Bahar kutlaması Hıdrellez somut olmayan kültürel miras listesine eklenmiştir 2017 arkadaşlar. Bir de acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesi var. Bakın acil dediği zaman kuş dili, yani ıslık dili de yine 2017 yılında UNESCO Kültür Miras Listesi'ne eklendi. Peki bizim ülkemizde UNESCO Kültür Miras Listesi'nde olan hangi eserler var? Onlardan bahsedelim. Mesela İstanbul'daki tarihi eserleri söyleyebiliriz. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nı söyleyebiliriz. Hattuşaş, Boğazköy, Hitit başkentini söyleyebiliriz. Nemrut Dağı, bakın Nemrut Dağı'nı söylemiştik.
Ülkemizde iki tane Nemrut var demiştik. Biri Bitlis'teydi, volkanikti, karıştırmıyoruz. Diğeri Adıyaman'daydı ki bu bahsettiğimiz Adıyaman'daki üzerinde Komagene uygarlığından kalan kalıntılar var, dev kafalar var. Hatta bir çiğ köfteciyle de eşleştirebilirsiniz demiştik, Adıyaman çiğ köftecisi. Bu uygarlığın ismi oradan da geliyor. Dikkat edin, tamam? Peki devam ediyorum. Nemrut'tan bahsettik. Ksantos ve Leton'u söyleyebiliriz. Antalya, Muğla arası. Bunlar UNESCO Kültür Miras Listesi'ne ekli olanlar. Safranbolu şehri, Karabük arkadaşlar. Troya Antik Kenti ne söyleyebiliriz ki Troya Antik Kenti için bir hemen dikkat etmenizi istiyorum. 2018 yılı Troya yılı ilan edildi. Çünkü Troya Antik Kenti'nin UNESCO Kültür Miras Listesi'ne eklenişinin 20. yılı bu sene arkadaşlar. Bu sebeple 2018 yılı Troya yılıdır. Unutmayın, güncelde karşınıza gelebilir. Başka neyi söyleyeceğiz? Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi'ni söyleyebiliriz Edirne'de. Çatalhöyük'ü söyleyebiliriz Konya'da. Bergama çok katmanlı kültürel peyzaj alanını söyleyebiliriz İzmir'de. Bursa ve Cumalı Kızık eklendi. Bakın onu ekleyebiliriz. Ya da Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçelerini söyleyebiliriz. Efes'i söyleyebiliriz. Antik olarak hani arkeolojik alanını söyleyebiliriz ama dikkat, asıl bilmeniz gereken her zaman UNESCO'da şunu söylüyor. En sonu soruyor arkadaşlar. Her zaman en sonu bileceğiz. Afrodisyas eklendi bu sene. Aydın 2017 UNESCO Kültür Miras Listesi'ne en son eklenen olarak da bileceğim. Daha sonrasında devam edelim. Bir de şunu soruyor bize. Bu bahsettiklerim aslında kültürel. Bir de hem kültürel hem doğal olanlar var. Mesela Göreme Milli Parkı ve Kapadokya arkadaşlar karma tiptedir. Hem kültürel hem doğal özellikler taşır. Nasıl hocam? Bakın orada Kapadokya doğal bir oluşum. Kültürel özellik de burada ilk insanlar yaşamışlar. Bu yüzden hem kültürel hem doğal, karma. Başka Pamukkale'yi söyleyebiliriz arkadaşlar. Hierapolis hem doğal özellikler taşıyor hem kültürel özellikler taşıyor. Bu yüzden de karma diyebilirim. Peki İnanç turizmi dediğimiz zaman nelere dikkat edeceğiz? Bakın şimdi ben birkaç tane örnek vereceğim ama bunları mutlaka not alın. Olabildiğince okuyun arkadaşlar. Fırsat buldukça okuyun. Biliyorum ezberlemeniz çok zor. Oraya aklınıza kalabilmesi için gidip görmeniz gerekiyor ki keşke imkanımız olsa da götürebilsek, gezebilsek oraları. Ama olabildiğince okudukça da aklımıza kalacak. Öyle düşünebilirsiniz. Mesela inanç turizmiyle başlayalım. Meryem Ana Kilisesi nerede? İzmir'de arkadaşlar, Efes'te bileceğiz. Başka inanç turizmi dediği zaman, çünkü soruda şöyle söylüyor. Aşağıda verilen yer kültürel alanlardan hangisi inanç turizmi açısından önemlidir diyor mesela. O yüzden inanç turizminin bulunduğu yerler bilinecek. Ben de olabildiğince ÖSYM'nin en çok kullandıklarını sizin için düzenlemeye çalıştım. Mesela Saint Pierre Kilisesi'ni bileceksiniz arkadaşlar. Hatay'da ilk kilise olarak bileceğiz. Sümele Manastırı'nı bileceğiz mesela Trabzon'da inanç olarak. Balıklı Gölü sordu mesela 2017 en son yapılan sınavda Balıklı Gölü eşleştirdi. Biliyorsunuz Şanlıurfa'da başka bir ille Adıyaman'la eşleştirmişti galiba. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir bulunduğu yerle dedi. Aslında basitti. Hani Balıklı Göl'ün Urfa'da olduğunu mutlaka bileceğiz. Başka Akdamar Adası'nı bileceğiz mesela. Van Gölü. Saint Paul Kilisesi'ni bileceğiz mesela. Mersin, Tarsus. Saint Nicholas Kilisesi Antalya. Ayasofya Müzesi arkadaşlar İstanbul'da. Şuna dikkat, Deyrülzaferan Manastırı'nı doğru cevap olarak vermedi ama şıklarda kullandı daha öncesinde. Bu yüzden bu senede soru olarak gelebilir belki. Deyrülzaferan Manastırı'nın da Mardin'de olduğunu bileceğiz. Hacı Bektaşi Veli Dergahı'nın da Nevşehir'de olduğunu bileceğiz. Peki sağlık turizmi açısından baktığımda, şimdi sağlık turizmi deyince aklımıza ne geliyor? Kaplıcalar geliyor genelde değil mi? O zaman daha çok nereye yöneleceğim? Ege'ye yöneleceğim tabii ki. Mesela Afyon Sandıklı'yı söyleyebilirim. Denizli'yi söyleyebilirim değil mi? Pamukkale'yi söyleyebilirim. İzmir Balçova'yı, Kütahya'yı söyleyebilirim. Bunun dışında Afyon'dan bahsettik. Kızılcahamam, Ankara'yı söyleyebilirim. Aydın Germencik diyebiliriz. Bunlar sağlık turizminin genelde bulunduğu yerler ki zaten bak ben size jeotermal anlattım. Sıcak su kaynaklarının bulunduğu yerler aynı zamanda sağlık turizminin de bulunduğu yerlerdir. Oradan rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Hadi bakalım kış turizmi yani kayak merkezlerimizin bulunduğu yerler nereler? Birçoğunu biliyorsunuz aslında. Mesela Erciyes'i biliyorsunuz değil mi? Kayseri'de. Başka Palandöken'i söyleyebiliriz Erzurum'da. Sarıkamış Kayak Merkezi Kars, Uludağ söyleyebiliriz Bursa. Bunları mutlaka alın arkadaşlar. Tamamını bilmenize fayda var çünkü soru olarak gelebiliyor. Aşağıda verilen dağlarımızdan hangisinde kayak merkezi bulunur ya da bulunmaz? Hangi bölgede kayak merkezi vardır yoktur gibi sorular gelebiliyor. Dikkat! Önceki çıkmış sorularda var bu tarz sorular. Ilgaz'ı söyleyebiliriz mesela, Kastamonu'yu. Kartalkaya, Bolu, Kartepe, İzmit söyleyebiliriz. Ankara, Elmadağ, Saklıkent, dikkat, Antalya en çok karıştırdığınız, Antalya'da kayak merkezi yok gibi düşünüyoruz ama Antalya'da kayak merkezi vardır. Hatta Beydağları üzerinde kayak merkezi var, kayak yapılabiliyor. Dikkat. Bir de önceki ÖSYM'nin sorularında şöyle bir soru vardı, demişti ki aşağıda verilen bölgelerden hangisinde kayak merkezi yoktur dedi. Doğru cevap olarak Ege'yi verdi ama artık Ege'de var. O eski bir soru. Yani 2003 yılında sorulmuş bir soru. Şu an 2018'deyiz. Şu anda Bozdağ üzerinde İzmir'de kayak merkezi vardır arkadaşlar. Kayak yapılabiliyor. Eğer bu çıkmış soruyla karşılaşırsanız çok dikkate almayalım. Kış turizmi ile ilgili bilmemiz gerekenler de bunlar. Kültür turizmi adına Çok fazla arkadaşlar <laughs> kültür turizmi yerlerimiz. Ben birkaç tane örnek vereceğim size ama buraya gelen listeyi mutlaka not almanıza fayda var. Çünkü bu liste özellikle en çok karşınıza çıkacak olanlar. Mesela Sultanahmet Camii'nin İstanbul'da olduğunu bilin. Binbir Direk Sarnıcı'nın İstanbul'da olduğunu, Yazılıkaya Çorum Hattuşaş Antik yerleşmesinin bu Yazılıkaya Eskişehir Çorum taraflarında olduğunu bilin arkadaşlar. Celsus Kütüphanesi'nin İzmir'de olduğunu ya da İkizboğalar Sivas söyleyebiliriz. Sart Sinagogu Manisa, Manisa Sart buradan çıkarabilirsiniz. Bir kısmını zaten tarihte de görmüş olmanız gerekiyor. Tarihte de işte Selçuklu döneminde yapılan eserler, Osmanlı döneminde yapılan eserler değil mi? Bunlar da onları da zaten dikkate alarak da cevaplamaya çalışın. Biraz tarihle kültür turizmi iç içedir. O yüzden olabildiğince desteklemeye çalışın. Başka mesela antik kentleri bilebilirsiniz. Mesela Perge'yi bilebilirsiniz Antalya'da, Aspendos Antalya, Efes'i bilebilirsiniz İzmir, Milet'i bilebilirsiniz Aydın mesela. Bunları da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir de şunu bilmeliyiz arkadaşlar. 2023 politikası benimsendi. Olabildiğince bu 2023 politikası anlamında turizmi geliştirmek, bu tarihe kadar turizmin gelişimi adına belli çalışmalar yapıldı. Şimdi bu çalışmalardan bazıları tematik alan oluşturma. Şimdi tematik alan oluşturmaların sebebi nedir? Tamamen turizmi birazcık daha temalara ayrılıp yıl içine yaymak. Turizmi biliyorsunuz önceden şöyleydi. Yaz turizmi ya da kış turizmi olarak ayırıyorduk ama olabildiğince yıl boyunca turizm sağlamaya çalışıyoruz. Ki şunu da söyleyelim hemen. Ülkemizde yıl boyunca en fazla turistin ve turist gelirinin bulunduğu bölge hangisi? Marmara, unutmayın. Şu anda ülkemizde en fazla turist sayısı Marmara bölgesine geliyor. Hep Akdeniz gibi karıştırılıyor ya da Ege gibi karıştırılıyor. Marmara'da özellikle İstanbul'da sirkülasyon çok fazla. Her yıl 1 milyondan fazla kişi geliyor ve 1 milyondan fazla kişi gidiyor arkadaşlar. Unutmayın. Peki bir de şunu söyleyelim. Tematik alan dedik sizlerle. Tematik alan dediğim temalara oluşturduk. Hatta bakın bu şeylere gidiyorsunuz ya. Turizm acentalarına gidiyorsunuz. Turizm acentalarında işte Doğu Karadeniz turu diyor ya da Frigya turu diyor. İşte o tur dediklerimiz tamamen turizmi böyle tema tema oluşturup canlandırmak, tüm yörelere yaymak ve bu şekilde de turizm gelirini arttırmak. Evet, mesela tematik alanlarımız. Frigya Kültür Termal Turizm Bölgesi. Bakın Frigya dediği zaman aklımıza neresi geliyor zaten? Ege ile İç Anadolu'nun kesişimi, Frigya'nın yaşadığı yerler. Afyon, Kütahya, Eskişehir, Ankara ve Uşak.
Dikkat edin, bunu şöyle sorabilir. Aşağıda verilen illerden hangisi Frigya Kültür ve Termal Turizm Bölgesi içerisinde yer almaz diyebilir. O yüzden bunu alıyoruz. Peki Troya dediği zaman, mesela Troya Kültür ve Termal Turizm Gelişim Bölgesi dediği zaman sizi nerelere gezdirecek, nerelere götürecek? Balıkesir ve Çanakkale illerini kapsıyor. Dikkat edin ki Troya dediğimizde zaten Çanakkale'yi aklımızda biliyoruz Çanakkale'de olduğunu ama ek olarak Balıkesir'i de alabilirim. Başka Afrodisias dedik zaten ki bu UNESCO Kültür Miras Listesi'ne en son eklenen yerlerden biri de kültürel değeri de daha da arttı. Dikkat edin. Nereler peki? Aydın'da dedik, Aydın ve Denizli illerini kapsıyor. Tamamen burası kültür ve termal turizm bölgesi yine. Söğüt Kültür Turizmi Gelişim Bölgesi dediği zaman nereye alıyorum? Zaten Söğüt bu Osmanlı'nın ilk kurulduğu yerler aklımıza gelebilir. Bursa, Bilecik illerini alıyorum. Kapadokya, bakın size Kapadokya turu dediği zaman sadece Nevşehir'e götürmüyor değil mi? Aynı zamanda nereye götürüyor? Aksaray'a götürüyor ya da işte Nevşehir'e, Kırşehir'e götürüyor. O yüzden tematik alan dediği zaman onunla ilgili benzer yerlere dikkate alacağım, unutmayın. Peki Göller Yöresi Kültür Turizm Gelişim Bölgesi dediği zaman nereye alıyoruz? Konya'da dahil olmak üzere bakın bunun içerisine Isparta, Afyon, Burdur. Zaten Isparta, Burdur'un Göller Yöresi olduğunu biliyoruz. Daha çok burada göl turizminin yapıldığını, ekoturizm, doğa turizmi yapıldığını bilebiliriz. Hitit. Zaten Hitit nerede? Çorum'da ve Çorum ve Yozgat illerini almış oluyoruz. Kültür turizm bölgesidir yine. Urartu bölgesi ve turizm bölgesi dediği zaman nereye alıyoruz? Bitlis ve Van illerini ki tarihten de hani biliyorsunuzdur Urartu'nun kurulduğu yerler Van, Tuşba olarak da bilebilirsiniz arkadaşlar. GAP dediği zaman bakın GAP turu diyor size sadece bir noktaya götürmüyor değil mi? Güneydoğu Anadolu bölgesinin illerini Adıyaman'a götürüyor, Batman'a, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Mardin, Siirt, Şanlıurfa, Şırnak illerini gezmiş oluyorsunuz. Tematik alanlarımız bunlar. Bir de son dönemde koridor diye bir şey çıkardılar arkadaşlar. Bu yine 2023 turizm stratejisi kapsamında belirlenen koridorlar. Mesela bununla ilgili şöyle bir soru geldi önceki yıllarda. Kış koridoru olarak bir soru geldi. Ama demek ki kış koridorunu sorduysa diğer koridorlar da soru olarak gelebilir. Mutlaka bunların da hangi illeri kapsadığını, yaklaşık olarak ne ile ilgili olduğunu bilmenize fayda var. Mesela zeytin koridoru dediğinde, zeytin deyince aklımıza neresi geliyor zaten? Ya Ege gelecek ya Marmara gelecek. Zeytin koridorunda Marmara. Bursa'yı söyleyebilirim, Gemlik, Mudanya'yı söyleyebilirim, Gönen ya da Bandırma, Erdek, bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha çok sağlık ve gastronomi alanlarında uygulanan bir turizm türü. Kış koridoru dediği zaman hangi illeri alıyorum bakın? Erzincan, Erzurum, Ağrı, Kars, Ardahan illerini alıyorum. Kış turizminin gelişimi adına burada politikalar izleniyor.
İnanç koridoru dediğimiz zaman Mersin ili ve Tarsus'u alabilirim. Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin bunları alabiliyoruz. İpek Yolu koridoru dediği zaman da Ayaş ve Sapanca arasını alıyoruz arkadaşlar. Hem ekoturizm hem kültür turizmi adına. Batı Karadeniz kıyı turizmi dediği zaman da Şile ve Sinop arasını alıyoruz. Kültür, kıyı ve doğa turizminin gelişimi adına. Yaylacılık biliyorsunuz. Turizm birazcık daha canlandırılmaya çalışılıyor. Bununla ilgili Yeşil Yol projesi yapılması planlanıyor. Yine bu turizmin gelişmesi kapsamında Samsun ilinden Hopa'ya kadar yani uzanan bir hattan bahsediyoruz aslında. Yine doğa turizmi ile alakalı. Trakya kültür turizmi derken de Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illerini kapsıyor diyoruz arkadaşlar. Turizmde size tavsiyem şu olur. Bol bol soru çözmeniz olur. Çünkü şu an bu söylediklerim sadece ülkemizdeki turistik değerlerin bir kısmı. Olabildiğince güncellere bakmanıza fayda var. UNESCO'ya en son eklenenler hangileri ya da en son dikkat etmem gerekenler hangisi? Mesela şunu da söyleyelim mutlaka. Şanlıurfa'da inanç turizmi adına Göbekli Tepe'yi de mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Çünkü son dönemde bununla ilgili çok ciddi yatırımlar da yapıldı buraya. Haberlerde falan da çıktı. Şanlıurfa'da Göbekli Tepe tarihteki ilk tapınak olarak kabul ediliyor. Bunu da unutmayın. Şu an itibariyle aslında derslerimiz bitti. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Coğrafyada en temelde bilmemiz gereken şeyin şu olduğunu öğrendik aslında sizlerle birlikte. Yeryüzü şekillerimize çok iyi hakim olacağız ki. Mesela ben sanayinin gelişimini, ulaşımın gelişimini, ticaretin gelişimini neye göre yorumladım? Hep yeryüzü şekillerimize göre yorumladım. Bu yüzden ona hakim olduğumda diğerlerinin yorumu birazcık daha kolay çıkıyor. Ve bunun dışında ilk dersimizde size demiştim ki sınavın yarısını ekonomi oluşturuyor. O yüzden ekonomiye çok hakim olmaya çalışın. Olabildiğince bol soru çözün. Ama sorularda benim söylediğim şeylere dikkat edin. Çünkü biliyorsunuz bakın nüfusta da değişiklikler vardı, ticarette de değişiklikler vardı. Eski yayınları çok dikkate almamaya çalışın, güncellere dikkat etmeye çalışın. Sınavın yarısını ekonomi oluşturuyor. Mutlaka topraktan, bitkiden en az bir tane soru geliyor. Ya da nüfustan en az bir, bazen iki tane soru geliyor. Nüfus taşına dikkat edecektik. Kelime oyunu çok yapar. Miktar, oran gibi kelimelere dikkat edecektik arkadaşlar. Bizden bu kadar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık ve size çok güveniyoruz. Sınavınızda başarılar dilerim. İnşallah kazanırsınız. İstediğiniz yerlere atanırsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.